İyi akşamlar. Aralık ayına başladık. Rüzgar gibi hızlı bir başlangıç oldu. Bu Aralık hakikaten astrolojide de söylendiğine göre heyecanlı geçecek gibi gözüküyor. CHP kurultayını tamamladı. 3 gün süren kurultayında önce parti programını yeniledi. Arkasından parti meclisini yeniledi. Şimdi mevcut MYK'sıyla devam edebilir Sayın Özgür Özel veya değiştirmeyi tercih edebilir. Onu önümüzdeki günlerde ilk parti meclisi toplantısı sonrasında göreceğiz. Genel yorumları da akşamları televizyonlardan izleyenler büyük ölçüde görmüştür. Bir denge arayışı olduğu söyleniyor ama aynı zamanda da hakikaten belli işaretler, belli şifreler var. Kendi gücünü konsolide etti belli ölçülerde Sayın Özgür Özel ve MYK'sının da kendi yönetiminin de gücünü konsolide etti. Zor bir süreci yönetiyorlar. Bundan sonra biraz daha benim tahminimce iktidarla açık korakor kavga etmektense, benim tahminim ama bu tamamen artık vatandaşı ikna etme süreci başlayacak. Giren insanların, özellikle parti meclisine yeni giren isimlerin biraz bunu ikna gücü kuvvetli isimler olduğunu görüyoruz. Özellikle ekonomi cephesinde belki Artunç'la da yorumlarız önümüzdeki günlerde. Ama ekonomi kurmaylarına benim yönelttiğim eleştiri çok tepki toplamıştı. Sonra Sayın Yalçın Karatepe hocamızı konuk etmiştik. Anlaşıldığı kadarıyla hem onun mesajını daha geniş kitlelerle paylaştırabilecek hem de bugün bir yanılmıyorsam Emin Şirin'in tweetinde okuduğum şekilde piyasadan korkmayan, piyasayla konuşabilen önemli isimler ve piyasayı da şeytanlaştırmayan isimler. Yani bir kalkınma ekonomisi yürütüyorsanız bunda birazcık da piyasanın neyi, neden endişelendiğini ya da Türkiye'nin ihtiyacı olan kısmi de olsa, hep sıcak para gelmesi şart değil ama sıcak para geldiğinde de onların hangi kurallarla kalmasını öngörecek isimler, işte Kerim Rota bu isimlerden biri, Sayın Oya Kızılünlü bu isimlerden biri. Bunlar İstanbul'un iş çevrelerinin iyi tanıdığı ama aynı zamanda uluslararası anlamda da çok etkileri ve saygınlığı olan isimler. Kerim Rota'yı ve Serkan Özcan'ı daha önce Sayın Ahmet Davutoğlu'yla siyaset yaparken görmüştük. Biraz da aslında oraya gitme nedenleri de o dönemin, yani Altılı Masa CHP'sinin, Sayın Kılıçdaroğlu'nun kurduğu kadronun bu ekibi içine almayı istememesinden dolayıydı. Yani Şu anda pek çok siyaset dışında kalan solda ya da laik diyebileceğimiz, merkezde diyebileceğimiz isimler aslında bir dönem Sayın Kılıçdaroğlu ile siyaset yapmak istediler. Ama bütün bu CHP'nin kendi içinde öğüten dişlileri, belli bir kalitenin üstünü dışarıya atan sistemi onları başka partilere gitmeye tabiri caizse mecbur etti. Oradan da bir şeyler öğrenerek yollarına devam ettiler. Sayın Serkan Özcan benim de yakından tanıdığım iyi bir ekonomisttir. O yolunu önce Sayın Ekrem İmamoğlu ile birleştirdi. Oradan da benim gördüğüm kadarıyla bu listedeki esas mesele zaten biraz da o. Ekrem İmamoğlu etkisi var bu listede. Özgür Özel etkisi de var ama Ekrem İmamoğlu'nun da kritik dokunuşlar yaptığı, bazı yerleştirmeler yaptığını görüyoruz. Emine Uçak, belki Kerim Rota, Serkan Özcan, bu tip isimler Ekrem İmamoğlu'nun çalıştığı, mevcut şekilde de çalıştığı isimlerdi. Pek çoğu Cumhurbaşkanlığı aday ofisi kadrolarının içinde yer alıyorlardı. Bunların şimdi parti yönetimine doğru yürüdüğünü, içeriye doğru yavaş yavaş parti meclisinin içine doğru geldiğini görüyoruz. Bir Cumhuriyet'in manşetini verelim. Yeni yönetme denge ayarı. Şu manşeti de aldım. Bu Cumhuriyet böyle yorumlamış. Dikkat çeken isimler, dış politikada öne çıkanlar, dış politika kası kuvvetlenmiş ama biraz da çeşitlenmiş gözüküyor. Ama daha belirgin kuvvetlenen belli ki ekonomi kası olmuş partinin ve önümüzdeki döneme dair daha net işaretler göreceğimiz bir icraata yönelik bir kadro oluşuyor. Bu önemli. Neden? Çünkü az evvel de dediğim gibi bu kadro genel perspektifi, hükümet programının arkasından iktidarla artık korakor, günlük kavga, polemik işine girmeyecek ama daha çok vatandaşı hazır olduğuna ikna edecek bir söylem geliştirmek zorunda. Bakalım bundan sonrasını nasıl göreceğiz? Biraz bekleyip görmek gerekecek ama önemli bir adım. Önümüzdeki günlerde yorumlarda gelmeye devam eder. Bunu aldım. Esas tartışma Sayın Özgür Özel'in yaptığı konuşmadaki bu Stockholm Sendromu meselesiydi. Sevgili Hilal Köylü dün akşamki yayında kendisine sorduğunu, Özgür Özel'e sorduğunu söyledi. Onları kastetmediğini söyledi. Sayın Özgür Özel ona DEM'i kastetmediğini söylemiş. Ama itiraf edelim ki ortaya bir mesaj. Hem AK Parti'den kopup kurulan bazı partileri hem de DEM'e bir mesaj olduğu ortada. Önümüzdeki günlerde Sayın Tülay Hatimoğlu'ndan da bir yanıt gelmiş. Bu en hafif tabiriyle akıl tutulması diye ama yani polemiğe dönecek bir şey gibi gözükmüyor. Ortaya bırakılmış bir ifade. DEM de ben bunu almıyorum üstüme diyor ve kenara çekiliyor. Süreç meselesi biraz daha onu önümüzdeki günlerde konuşuruz. Perde arkasına biraz daha bakmak gerekecek. Karşılıklı Kuzey Irak'tan gelen bazı açıklamalar var. İmralı tutanakları var. Ben mesela bugün üniversitede öğrencilerime sordum. Pek çoğunun İmralı'ya gidildiğinden haberi dahi yok. Çünkü sosyal medyada neredeyse shadow ban dediğimiz şey, yani örtülü yasak meselesi. Kimse, yani Şamil Tayyar'ın tweetlerini herhalde sadece biz görüyoruz, onu demeye getiriyorum. Kimse bu ziyaretin gerçekleştiğinden haberdar değil. İyi yetişmiş kadrolar, üniversite öğrencileri bile bu meseleyi sosyal medyadan da olsa bazen, bazıları diyelim, görmüyorsa ana akım televizyon seyredenler, iktidara yakın kanalları seyredenler, Anadolu'da yaşayanlar muhtemelen sadece kulaktan kulağa veya kahve sohbetlerinde ancak tanık oluyordur. Bazıları, bazı haberler verildiğini biliyoruz bazı ana akım kanallarda. Ama şimdilik benim gördüğüm kadarıyla kimse bu meseleyi tartışmıyor. Neredeyse ıslık çalarak yanından geçiyor gibi süreç meselesi. Bunu da söylemiş olalım ve arkasından parti meclisine giremeyenlerin daha öncekine tersine çok da karşı liste çıkarmak, muhalif tweetler atmak vesaire gibi işlere girmediği de gözüküyor. Pek çok isim, Sayın Kılıçdaroğlu'na destek vermiş olan pek çok isim de başarılar dileyerek oyunu atan fotoğraflar paylaşıyor. Demek ki bir şekilde artık parti kendi içinde bir süreç yenileme, jenerasyon değişikliğini tamamlıyor adım adım. Kimseden de çok büyük itiraz sesi çıkmıyor. Ama Ekrem İmamoğlu meselesi de orada duruyor. Pek çok kulislerde artık buradan Cumhurbaşkanı adaylığı Mansur Yavaş'a gidecek diyen var. İktidarın tercihi Özgür Özel'in adaylığıdır diyen var. AK Parti aslında tercihini belirliyor diyen var. Bunları söylemek için erken, ben de çok iç siyaset yorumu yapmayı sevmem ama şimdi davalara ve hukuk engellerine rağmen icraat hedeflemek zorunda Cumhuriyet Halk Partisi ve ana muhalefet partisi olarak da günlük polemiklerden öte gerçekten bugün başlayacak olan mesela asgari ücret pazarlığına, müzakeresine, çünkü işçiler masada değiller.
Önümüzdeki günlerde konuşulacak olan yeni ekonomik programlar, kendilerinin programlarındaki maddeler, bunları anlatmaya odaklanacaklar ve günlük hani benim tahminimce bir ekip davaları takip etmeye devam edecek ama esas kadrolar sahada artık meseleyi anlatmakla uğraşacak. Bu arada başka neler oluyor diye merak edenlere önemli bir gelişme. Kızıl Elma'dan dünyada bir ilk. Bu hem önemli bir manşet. Bunu ben yanılmıyorsam Yeni Şafak'tan aldım. Havacılık tarihinde bir ilk. Kızılelma önemli bir projesi Türkiye'nin, milli ve kuvvetli bir projesi. Uçaktan, havadan, yani ilk milli uçağımız Kızılelma insansız uçağından bir başka uçağa hedefleme ve ateşleme yapıldı. Bu süreçte yalnız siyasetin içinde de çok adı geçen Selçuk Bayraktar'ın, Sayın Selçuk Bayraktar'ın bilfiil uçakta ve kokpitte olduğunu gördük. Bir F-16 kokpitinde görüntüleri vesaire var. Çok az bir şekilde kendisi mi kullandığı uçağı bilmiyoruz ama Yeni Şafak'ta belli ki bu AK Parti içerisindeki bazı tartışmalarda safını bu şekilde, bu Yeni Şafak olmayabilir bu arada. Ben bunu bakayım, kontrol edeyim, düzelteyim. Başka bir gazetenin manşeti olabilir. Ama belli ki epeydir görmediğimiz Sayın Selçuk Bayraktar'ı uçak kokpitinde görüyoruz. Önümüzdeki dönem için bir işaret olabilir uluslararası cepheden de. Dönüp gelelim Ruhban Okulu meselesine. Buradaki tartışmayı Tom Barrack başlattı. 2026 sonbaharında açılabilir diye bir açıklama yaptı. Hatta açılacak dedi anladığımız kadarıyla. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda bir çalışması olduğunu da biliyoruz. Bu Milli Gazete'nin manşeti. Ruhban Okulu için hazırlık var. Benim gördüğüm kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın ziyareti sırasında da konuşulmuş. Papa'nın gezisinin bununla alakası yok. Papa'nın gezisinin başka şeylerle alakası var. Ama bu konu gündeme geldiğine göre Tom Barrack'ın söylediği Ruhban Okulu için bir hazırlık olduğu, önce idari hazırlık, işte müfredat, statü, benim anladığım kadarıyla neredeyse bir İmam Hatip Lisesi statüsünde bir şey hazırlanıyor. Yani Ekümen Patriklik veya Rum Patrikliği, bunu nasıl konumlar bilmiyoruz ama Türk Milli Eğitim prosedürü içerisinde ona bir yer hazırlanıyor ve mesleki ve teknik dini lise gibi bir tanımlama için çalışılıyor. Bakalım ondan sonra ne olacağına daha 2026'nın ortalarına doğru göreceğiz. Ama sonbaharda açılacak sözü Tom Barrack'ı çok bağlayan bir söz ve içeride çok alerji yaratacak ifadeler bunlar ama belli ki verilmiş sözler bunlar. Başka ne var verilmiş söz olarak? Verildi mi bilmiyoruz ama bir Venezuela konusu var gözümüzün önünde. Venezuela ile Türkiye arasında çok yoğun bir altın ticareti var. Sadece bizimle değil, İran'la da var. Onun için Amerika Maduro'yu görevden alırken bazı şartlar öne sürüyor. Mesela Türkiye'ye veya İran'a sürgüne git diyorlar. Bunu diyen isimler arasında mesela Türkiye'yi çok sık ziyaret eden önemli senatör Lindsey Graham da var. Bu mevsimde Türkiye ve İran'da havalar da güzeldir gibisinden bazı tweetler atıyor. Dahası benim okuduğum Washington'daki bazı analizler, mesela yılbaşı gelmeden Maduro Venezuela'yı terk edecek diyorlar. Neden bu kadar hızlandı diyenlere, Maduro meselesi bizim için altın ve işte Amerika'nın emperyal müdahalesi, gemileri göndermesi falan gibi. Donald Trump'ın şeyini de verelim şuradan. Hava sahasını tamamen kapattım tweetini. Hiçbiriniz uçmayın. Bu açık tehdit ama uygulayabilecek mi bilmiyoruz. Maduro'yu ülkeyi terk etmeye zorluyor. Yani neredeyse çatışmacı olmayan bir geri çekilmeye zorluyor ve mümkünse sürgüne gitsin tartışması var. Amerika, Türkiye ve İran'a Maduro'yu alın demiş. Ben burada soruyu sordum ama birazcık Tahran'daki müzakereler, Sayın Hakan Fidan'ın da katıldığı müzakerelerde bu konu gündeme geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Geldiğini tahmin ediyorum. Ama tahmin sadece. Birazcık daha kulislerine bakmamız lazım. Miami'de Trump için çok kıymetli olan bir seçim bölgesinde çok yoğun Venezuelalı zenginler, sürgündeki zenginler var. Ve bunların hepsi Maduro'nun ülkeyi terk etmesi halinde ülkelerine geri döneceğini, işte ticaretin yeniden başlayacağını düşünüyorlar. Amerika oradan birazcık daha aşağıya, Küba'ya doğru da bakıyor. Hatta Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun bu meseleyi şahsi meselesi haline getirdiği, buradan sonraki adımının Küba olduğu gibi yazılar görüyoruz. Bakalım onu da göreceğiz. Ama diğer ülkelerde mesela, bunu da Wall Street Journal'dan aldım. Rusya ve Çin de Venezuela konusunda Trump'la pek çatışmayacaklarını işaretini vermişler. Yani olacaksa olacak, biz bu işe karışmayacağız, bizim başka dertlerimiz var meselesindeler. Burada Maduro'ya çekilin, Bolsonaro'da yapıldığı gibi ülkeyi terk et, yargılanmayacağın bir yere git denmiş gibi anlıyoruz. Brezilya'da da aynısı oldu ama Brezilya'da gittiği yer Bolsonaro geri döndü ve yargılandı ve hapse girdi. Şimdi Maduro'nun sürgüne gitmesi, çok altın ticareti yaptığı İran ve Türkiye gibi ülkelerde sürgünde bulunması Türkiye açısından riskli bir sıkıntı ve yönetilmesi zor bir mesele. Hani Amerika'ya jest yapıyor gibi oluyorsunuz ama aynı zamanda bir ülkesinden kaçmak zorunda kalan birisini alıyorsunuz. Zamanında Türkiye mesela Ayetullah Hümeyni'yi, Şah rejiminden kaçan Ayetullah Hümeyni'yi kısa bir süre ağırlamıştı. Hatta Bursa'da ağırlamıştı. Ama sonra Paris'e gitti. Mesela Maduro için de bir ikinci ülke formülü muhtemelen düşünülüyordur. Yani ülkeyi terk edecekse de Türkiye'ye gelirse de buradan başka bir yere gitmesi istenecektir. Çok isteyecek mi Türkiye, ondan da emin değilim. Ama Maduro meselesi önümüzdeki günlerde bizi epeyce meşgul edecek gibi gözüküyor. Bu konuda başka bir slaydım var mı diye bakıyorum. Pek de yok. Neden önemli diyenlere dediğim gibi Türkiye ile kuvvetli bir altın ticareti meselesi var. Çorum'da bir altın rafinerisi hikayesi var biliyorsunuz Maduro'nun. Ve Trump'ın da çok açıkça ülkeyi terk et yoksa bombalayacağım tehdidi var. Bütün dünya şimdi bu meselenin nereye doğru evrileceğini düşünüyor. Amerikan Kongresi ve Trump taraftarları bu meselenin İran veya Türkiye ile sürgün opsiyonuyla halledilmesi gerektiğini düşünüyor. İran ve Türkiye bu arada Amerika'nın gözünde iki ayrı ülke yani. Türkiye'ye yollamakla İran'a yollamak arasında bir şey var. İran'a giderse bu arada Amerika ile İran ilişkileri çok hızlı bir şekilde normalleşebilir. İlginç bir şekilde. Rusya'ya falan gitmez diye tahmin ediyorum. Ama Türkiye opsiyonunu gördüğümüz kadarıyla kongredeki bazı kritik isimler ve Amerikan Dışişleri gündeme getirmiş. Bu meseleyi birazcık daha yakından takip etmemiz gerekecek. Benim notlarım şimdilik bugünlük bu kadarlık olsun. Yarından sonra tekrar bazı özellikle ekonomik alanında bir şeylere bakmamız gerekebilir. Geçenlerde Artunç hep diyordu ki yani para gelecek de niye gelecek? Bize niye para verecekler? Bu mesele yüzünden olabilir diye tahmin ediyorum ama erken bunu söylemek için. Diğer konularda bir ilerleme görmüyoruz çünkü yani işte Rusya'nın gazını kesmek, İsrail'le normalleşmek, Amerika ile ilişkilerimizi normalleştirecek diğer adımlarda çok büyük bir ilerleme yok. Maduro meselesi bir ilginç bir şekilde bir kilit açacağı gibi, anahtar gibi gözüküyor. Papa'nın ziyareti konusunda da belki bir notçuk daha verelim.
Papa'nın Türkiye'de yaptığı uzun bir ziyaret bu. Yani hiç bir papayı Türkiye 3 gün üst üste, hatta işte Ahmet Minguzzi'nin, Minicik Ahmet'in babasıyla görüşecek şekilde de public diplomasi yapmadı Türkiye'ye gelen hiçbir papa. İşte Ayasofya'yı ziyaret etti, resmi görüşmeler yaptı, 2 ayin yaptı falan. Burada hem halka açık bir ayin, hem bütün Hristiyan kiliselerini ziyaret, İznik'te bir ayin. Bu yoğun bir varlık, önemli bir mesaj. Ama aynı zamanda da Türkiye'nin tahmin edemeyecek kadar geniş reklamı yapıldı Batı basınında. Hani en sıradan Amerikan kanallarında, yerel kanallarda bile Papa'nın İstanbul'daki ziyaretleri, İznik'teki ziyareti haber oldu. Türkiye bence buna biraz bu açıdan baksın. Siyasi sıkıntı gördüğümüz yerde zaten devletimiz her şekilde devreye girer. Şimdilik bu kadar diyelim. Önümüzdeki günlerde bazı konuları birazcık daha irdeleyerek, genişleterek açmaya devam edelim. Sevgili editörüm Mustafa'ya buradan teşekkür ediyorum ve hepinize izlediğiniz için sağ olunuz diyorum. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayınız.